Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz baba?
Asel, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz babacığım?
Ne yapıyoruz?
Bugün Kral Şakir boyaması yapıyoruz.
Evet.
Hem de istediğimiz renk.
İstediğimiz renk ve cam.
Ve Canan'ı. Evet, Canan, dur şöyle gösterelim. Canan burada ve Kral Şakir burada. Hadi başlayalım bakalım.
Şimdi ben bunu yeşil yapacağım.
Tamam, elbisesini yeşil yapacağız.
Hiçbir şey söylemedim. Sadece tek bir şey söyledim.
Tamam ama e, aynı yerde çok gezme, yırtılıyor çünkü, tamam mı?
Tamam şöyle.
Evet, yeşil bence güzel oldu üstüne. Tamam, çok fazla bastırma, yırtılmasın sonra. Tamam.
Vallahi de yeşil oldu.
Kolları yeşil olmasın, kolları gri olsun. Tamam, o kalan yerleri boya sen şimdi.
Çok iyi. Baksana. Çok iyi.
Çok güzel oldu değil mi yeşil?
Evet.
Kollarına dikkat et. Tamam, hep aynı düzeyde boyamaya çalış. Hah, hep aynı, aynı şekilde çizgiler at, böyle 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 böyle. Tamam, farklı yönlere doğru atma çizgileri. Evet.
Oldu.
Evet, arkadaşlarına da bir tüyo verelim. Hep böyle aynı yöne, aynı yöne, aynı yöne boyarsanız çok güzel gözükür. Ya da bu şekilde ise hep böyle. Bu şekilde boyayıp sonra tekrar üstünden bu şekilde çizgi attığınız zaman biraz çirkin gözüküyor. Şu an öyle yapıyorsun, yapma öyle. Öyle yapma. Hep, hep, evet, hep aynı yöne, hep aynı yöne. Hep aynı yöne atmanız lazım arkadaşlar, tamam mı? Asel Elif sen de hep aynı yöne atın, güzel gözüksün resimleriniz. Bakalım Kral Şakir güzel olacak mı? Başka ne?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu lazım bize. Bir de şu lazım.
Aa.
Bir dakika. Çok güzel gözüküyor değil mi? Bakın, bakın ne kadar güzel gözüküyor. Aslında keçeli kalemle, keçeli kalemlerde çok e, iz yapıyor ama yine de güzel gözüküyor. Evet, bitmek üzere. Sonra orayı da boya.
Boyadım, boyadım.
Tamam, diğer tarafa geç.
Ama biraz yeşil oldu. Ama biraz yeşil.
Evet, alabilir. Tamam, olabilir. Keçeli kalem gibi. Evet, üstündeki bitmek üzere.
Bitmedi şurası var.
Orası, orası bir, bir dakika dur bir. Bakayım bir.
Orası çünkü orası da
Tamam.
Tamam. Asel bu bileğindeki toka mı? Ne o bileğindeki toka? Şu bileğindekiler ne?
Topa.
Toka mı? Çok güzelmiş. Güzel değil mi arkadaşlar? Evet güzelmiş.
İstiyorsanız bazen marketlerde falan oluyor. Tokacıda olabilirsiniz. Markette olmasa tokacıda oluyor.
Tamam. Üstü bitti. Şimdi e, griye geçelim bence.
Kapağını kapatalım.
Şu yüz, yüz çevresini gri, hortumunu da gri yapalım bence. Hortumunu gri yapalım, yüzünü de gri yapalım, kulaklarını pembe yapalım.
Buraları gizli yapalım. Hayır, istediğim boyaydı. Başka bir renk. Bu, bu hortumunu istediğimiz rengi boyayalım.
Tamam.
Çünkü rengarenk olsun.
Tamam o zaman senin istediğin renk hangisi ona boyayalım hadi.
Tamam. Ay, açamadım.
Tamam ben ama ben kulaklarını pembe yapacağım. Sana yardım edeceğim biraz. Tamam mı? Tamam sen de sen de yap o zaman.
Öbür kulağını da ben pembe.
Tamam hadi sen de şeyini boya. Yüzünü boya.
Tamam mı? Şöyle. Güzel. Ben böyle boyuyorum, sen yan yan boyuyorsun.
Evet hep aynı aynı yere çizgi yapma, yırtılır sayfa.
Arkadaşlar çok güzel boyuyor için.
Kalemler bitmiş galiba. Yenisini almak lazım.
Evet.
Bak boyamıyor biraz.
Neyse yine de yapalım.
Tamam olduğu kadar yapalım. Daha griyle bitmiş değil mi? Tüh ya.
Yüz bitti, bıyığı da şimdi gri yapacağız.
Evet. Yüzünü buralarını da boya. Buralarını. Hortumunu da boya.
Oldu mu? Rengarenk olsun bence.
Tamam. Şimdi hortumunu rengarenk mi olsun diyorsun?
Evet.
Tamam. Hortumunu rengarenk yapacağız. Tamam o zaman yüzünü bitti, hortumuna geçelim.
Çok güzel boyuyor. Yeni fark ettim. Güzel boyuyor.
Yüzü bitti mi? Tamam hangi renk yapacaksın peki şimdi hortumu?
Evet, güzel. İstediğim renk orada.
Tamam.
Renkler var.
Tamam al başla o zaman hemen.
Şimdi.
Arkadaşlar ben de şu kulağının yarım kalan kısmını boyayacağım. Evet arkadaşlar kulaklarını pembeye boyadık.
Evet.
Şimdi biraz kırmızı hortumunu boyayacak Asel Elif.
Öbür renkleri söylemeyeceğim.
Tamam diğerine geçme. Tamam devam et. Buyur devam et.
Hmm. Komple boyadım. İçini. Güzel daha güzel.
Evet. Kırmızı bitmek üzere şimdi.
Kırmızı tek başka renk getireceğim. Ama çok güzel bir renk.
Kırmızı da güzel oldu değil mi?
Şuramda
Tamam. O açık yerleri de boya şimdi.
boyayacağım.
Tamam mı?
Şuralarda kaldı.
Tamam. Diğer rengin hangisi? Ona geç.
Hemen geçiyorum.
Mavi mi? Tamam. Hemen bunu da boya.
Mavi. Mavi değilmiş.
Tamam. Mavi güzel duruyor.
Bıyığını hangi renk boyayacağız?
Bıyığını mı? Gri yaparız. Hadi maviyi bitir.
Mavi bitirince başka bir renk geçeceğim. Arkadaşlar bana bakmayın, öbür resme bakın. Çünkü bir tane daha. Biraz zor oldu ama.
Tamam, bitir maviyi de. Ondan sonra bir renk daha, iki renk daha atacağız.
Maviyi de bitirdim. Arkadaşlar şimdi öbür resme bakın.
Tamam. Burada Canan var.
Gördüm.
Evet arkadaşlar, turuncuymuş sürprizi bize Asel'in. Hortumun birazını da turuncuya boyayacağız. Bence rengarenk çok güzel oluyor, biliyor musunuz?
Evet.
Çok güzel gözükecek bitince.
Şöyle bir yandan bakacağız. Turuncu da güzel.
Değil mi? Güzel gözüküyor turuncu da. Evet, turuncuyu da yaptık.
Ondan sonra Cana'yı.
Tamam. Son bir renk ne yapacaksın orada?
Onu
Kahve şey, e, mor olabilir.
pembeninmiş.
Mor yapalım.
Evet, mor güzel olur.
Sonuncuyu da mor yapıyoruz. Evet, mor da güzel oldu değil mi?
Özellikle mor ve kırmızı.
Evet.
Kırmızı. Videolarla. Bu okulda okulda arka öğretmenim bana bu resimleri var.
A- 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 aşağıyı da boya, orayı da boya. Son. Evet. Son şunu da boyayacağız. Evet, tamam. Şimdi tamam. Diğer resme geçmeden önce şöyle bir bakalım.
Bak burası
Evet arkadaşlar, Canan da bitmek üzere. Necati de bitti.
böyle. Güzel oluyor değil mi baba?
Evet, güzel oldu. Güzel gözüktü. Hadi son boyamanı yap, bitirelim. Bence güzel oldu ikisi de.
Ama sonra bu gözünü yapacak şurası başka bir şey.
Tamam. Diğer gözünü de bitiriyoruz. O zaman son göz.
Evet.
Evet arkadaşlar, resimlerimiz bitti. Kral Şakir ve Canan.
Arkadaşlar en çok Kral Şakir'i beğendiniz yapmadınız.
Yoksa Canan'ın hangisini beğendiniz? Sizce en güzel hangisi olmuş? Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Hangisini beğendiyseniz
Yorumlarda yazın bize arkadaşlar.
yorumlarda yazmayın, isim yazın. Canı dersin, ne yazın? Kral Şakir derseniz K yazın.
K yazın. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Sizi çok seviyorum.
Ah, şu güzel yumurtayı bir şaşkın bir çocuğa verebilsem keşke. Ah, güzel bir çocuk bulmam lazım. Çocuklar artık benim elmamı istemiyorlar çünkü anladılar elmamı. Ha, güzel bir yumurta. Ha, bakalım şu şaşkın çocuğa mı versek acaba?
Ben nerede oynayacağım?
Ha, ama önce bir durun soralım. Annesi babası evdeyse başka çocuğa gideceğim. Ha, bence bu çocuk olmayacak gibi, bakalım be.
La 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 la.
Şaşkın çocuk.
Geldim. Sen kimsin?
Şaşkın çocuk. Abi dur bir dakika ya, ben bir dakika bir durur musun şaşkın çocuk? Bir dakika kaçma dur. Çocuğum bir durur musun çocuğum, şaşkın çocuk. Bana bak bana şaşkın çocuk. Ben senin annenin arkadaşıyım arkadaşıyım.
Dur bir seni bir Araştırayım telefonumdan.
Ya araştırma, dur dur şaşkın çocuk. Ben senin annenin arkadaşıyım. Annem baban nerede bakalım? Annem baban nerede bakalım?
Aa, arkadaş mısın?
Evet arkadaşıyım tabii, gel.
Sen. Ben diyorsun ya.
Evet gel gel arkadaşıyım, gel hadi bakalım. Gel oyuncaklarına bakalım, ne kadar güzel oyuncakların var senin.
Tamam teyze. Teyze sen bilmiyor muydun benim oyuncaklarımı? Yeni aldım.
Ha, ben bilmiyordum. Ben annenle bayağıdır görüşemiyoruz kızım.
İş arkadaşı mıydın teyze?
Evet evet iş arkadaşıydık. Annenle bayağıdır görüşemiyoruz dedim ya. Hı, bayağıdır görüşemiyorduk. Bir ziyaret edeyim dedim anneni. Şaşkın çocuk, sen de hemen kaçıyorsun. Nerede bakalım? Aa, annem baban nerede bakalım söyle.
Annem babam gitti teyze işte.
Aa, işe mi gittiler?
Ama babam geliyormuş.
Ne? Baban geliyor muymuş?
Evet.
Babası geliyormuş ya, tüh. Ne zaman geliyormuş peki baban?
Ee, yarın Bodrum'dan geliyormuş.
Yarın. Güzel. Yarına kadar ben hallederim.
Sabah geliyormuş.
Sabah. Tamam, o da güzel. Sabaha kadar ben hallederim bu işi arkadaşlar.
Yok yarın o gün sabah.
Ha, şaşkın çocuk.
Yarın yok on gün geçince Bodrum'dan gelecek.
Ha, şaşkın çocuk. Sen şaşkın çocuk.
Annem de Bodrum'da.
Sen kırmızı elmaları sever misin bakalım?
Severim.
Ha, sever misin? Bilseydim sana kırmızı elmalar getirirdim. Benim bahçemde bir sürü var biliyor musun?
Hmm, çok güzelmiş. Ben seninle birlikte teyze bunu bu kızın saçını örelim mi?
Ha, tamam olur.
Hadi.
Ama sen acıktın mı önce?
Acıkmadım.
Acıkmadın mı? Şaşkın çocuk, nasıl acıkmazsın?
Hadi gel. Acıkmadım.
E, mama, mama bırakmadı mı annen sana peki?
Tane bıraktı.
E, tamam işte, yemedin mi o mamalardan bakalım?
Biz sabah yedik ya abur cubur bir tane yiyoruz.
Ha, sabah ye, sabah mama yedin sen o yüzden. Ha, kahvaltı yaptı yani şaşkın çocuk. Ah, o zaman ama
Bak Fatma teyzeye döndü aynı.
ah, Fatma teyze olmuş bu şaşkın bebek.
Hey.
<laughs> Ah, saçlara.
Ay bana Fatma teyze deme ya.
Şunun saçlara bak, çok çirkin.
Fatma teyze deme bak. Saçlarım bağlama.
Şaşkın bebek.
Aa!
Ha, şaşkın bebek.
Ben aşağıya yanayım.
Ya tamam ben şaşkın çocuk. Bebeğe bak.
Anne ne oluyor ya?
Bebek beni sevmedi arkadaşlar.
Anne ne oluyor ya?
Ha şaşkın çocuk. Ha, benim sana bir sürprizim var.
Anne ne oluyor ya? Ne?
Şuna bakar mısın? Ben annen...
Kırmızı elma mı getirdin?
Ha, keşke elma getirseydim. Elmayı sevdiğini bilemedim. Ha, sana bu sürpriz yumurtayı getirdim bak. Seversin diye düşündüm.
Severim.
Ya çok şanslıyım. Ha, şaşkın çocuk. O sürpriz yumurtanın dışında sihirli.
Ya. Ondan sonra ne yapayım?
Mavi var. Bir pembe var. Bir de tane beyaz var.
Evet, evet.
Bir tane de kırmızı var.
Kırmızı var. Aa, yumurtanın dışı sihirliydi.
Hayal var.
Birazdan bayılır arkadaşlar. Yumurtanın dışına dokunan bayılıyor çünkü. <laughs>
Yap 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 yap.
Nasıl mutlu oldun ama? Ah, şaşkın çocuk gitti. <laughs> Şaşkın çocuk. <laughs>